Dondurma var mı ya?
Bir şey yerine getirmiyorsunuz. Bu şekilde olmaz. Biz dedik siyasi slogan değil, sadece Taksim'le ilgili bir şey yapacaksınız. Ya, Zafer. Arkadaşlar. Bu şekilde olmaz.
Beni de çek.
Bu şekilde
Niye getirin?
Şurada yürüyemez. Siyasi slogan atmayacağız diye söylediniz. Taksim'i destekliyorsunuz siz, tamam mı? Bak ben size söylüyorum.
Kullanmayalım.
Ben söyleyeceğimi söylüyorum.
Tamam Tamam.
Gümüşhane uyuma, yarınına sahip çık. Taksim direnişi yaşasın, Taksim direnişi. Yaşasın tabiat. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
A V M sevgisinin ağır bastığı günlerde yer olarak A K P binalarını gösteriyoruz. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Gümüşhane uyuma, yarınına sahip çık.
Gümüşhane uyuma, yarınına sahip çık. Gümüşhane uyuma.
Kardeşliği
yaşasın halkların kardeşliği. Kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Gümüşhane'den Taksim'e selam olsun. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Burka, Bursa Nutku'nda söz ettiği gençler olarak Gümüşhane'de ve ülkenin dört bir yanında direnen ve direnişe destek olan halkın sesiyiz. Direne, direne, kazana! Orantısız güç kullanan polis birimleri ve halkın işkence ve zulmüne uğramasına seyirci kalan A K P iktidarına tüm ülkede olduğu gibi Gümüşhane'de de tek bir ağaç için köşkü taşıtan Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde olduğumuzu tüm samimiyetimizle bir kez daha vurguluyoruz. Aynı zamanda Torul Altınber Vadisi'nde yapılmak istenen H E S projesine karşı Taksim gibi bir doğa katliamı olduğunu bildiriyor. Suyumuza ve toprağımıza sahip çıkacak bu katliamların her zaman en önünde olacağımızı buradan duyuruyoruz.
H E S'lere inat, yaşasın tabiat!
H E S'lere inat, yaşasın tabiat!
Ey Türk gençliği!
Ey Türk gençliği!
Birinci vazifen,
birinci vazifen, İstiklal ve Cumhuriyet'e kastedecek düşmanlar, askerleriyiz.
Türk istiklalini, kastedecek düşmanlar, bütün dünyada
Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Bugün
Burada Taksim'de direnen arkadaşlarımızın onurunun bir kez daha var olduğunu Gümüşhane'de gür bir sesle gösterdik.